Mitral kapak yetmezliğinde tanı için kullanılan en basit yöntem ekokardiyografidir ve mitral yetmezliğinin miktarı için belli derecelendirmeler kullanılıyordur. Bu sıfırdan dörde kadar olan sıfır hiç kaçak olmaması, bir hafif, iki hafif orta, üç orta, dört de şiddetli kaçak, ileri kaçak şeklinde olabilir. Bir farklı tarifte hafif kaçak, orta kaçak, şiddetli veya ileri kaçak şeklinde olabilir. Şiddetli kaçak yahut da dört pozitif kaçak oluncaya kadar ameliyat söz konusu değil. Cerrahi bir girişim gerekmemekte. Ama şiddetli bir kaçak olduğunda cerrahi söz konusu olur. Özellikle şikayetleri olan, yani nefes darlığı, çarpıntı, çabuk yorulma, eski yaşantısından eksilmeler, yani aynı yolu yürüyememe gibi durumlarda ameliyat gündeme gelir. Şayet şikayet yok ise, yani iki kat merdiveni rahatlıkla çıkıyorsa, günlük yaşantısını rahatlıkla yaşıyorsa burada belli kriterlere bakılıyor. Ekokardiyografik kriterler gündeme geldiğinde hastanın uzun yaşam beklentilerinde ciddi kısalmalar oluyor. Bunlar nelerdir? Ritim bozukluğunun olması, kalbin kasılma gücünün azalması veya çaplarının genişlemesi veya akciğere giden damarın basıncının artması gibi durumlar. Eğer bu durumlar söz konusuysa hastada şikayet olmasa bile cerrahi öneriyoruz. Çünkü hastanın ileri yaşam kalitesi için. Ani kalp krizi geçirme veya bir enfeksiyon dışında aniden ileri mitral kapak yetmezliği oluşması oldukça zordur. Genellikle bu hafif veya orta şekilde başlar ve yıllar içinde bu şiddetli bir şekle gelir. O yüzden hafif bir kaçak olması durumunda cerrahi söz konusu değil. Burada önemli olan bu kaçak başladığında şiddetliye doğru gidecek mi, gitmeyecek mi diye ekokardiyografik olarak düzenli olarak kontrol edilmesidir.